Merhabalar, Dürdane'nin Elinden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolaylıkla örebileceğiniz bebek örgülerinde ve kendiniz için öreceğiniz örgülerde şık duracak bir örgü modeli olan su damlası örgü modelini anlatacağım. Yapımına geçebiliriz. Öncelikle bu örgü modelimiz 4 ilmek ve 4'ün katlarından oluşan bir model. Bir su damlasını 7 sırada oluşturmuş oluyoruz. 7. sırada su damlasının birini bitirip diğer su damlasına geçiyoruz. Ben bunun için 21 ilmek attım. 20 ilmeğini su damlası için ayırdım. Bir tane de kenar ilmeği olarak ayırdım. İlk sıramı, birinci sıramı 3 tane ters örerek başlayacağım. 1 2 3 ters. Dördüncü ilmeğimden bir ilmek 5 tane ilmek çıkaracağım. 1 2 3 4 5. 5 ilmek çıkardım. 3 tane ters öreceğim yine. 1 2 3. 3 tane ters ördüm. Bir ilmekten yine 5 ilmek çıkaracağım. 1 2 3 4 5. 3 tane tersimi örüyorum. 1 2 3 ters. Bir ilmekten 5 ilmek çıkarıyorum. 1 2 3 4 5. 3 tane tersimi örüyorum. 1 2 3 ters. Bir ilmekten 5 ilmek çıkarıyorum. 1 2 3 4 5. 3 ters. 1 2 3 ters ördüm. Bir ilmekten 5 ilmek çıkarıyorum. 1 2 3 4 5. Bu da kenar ilmeğim. Kenar ilmeğimi de ters örüp birinci sıramı tamamlamış oluyorum. İkinci sıramızda kenar ilmeğimi vardı bir tane, onu düz örüyorum. Bu bir ilmekten çıkardığımız 5 ilmeği ters olarak öreceğim.
1 2 3 4 5 tane ters ördüm. 3 tane düz. Geldiği gibi öreceğim onu yani. 1 2 3 düz ördüm. 5 ters öreceğim. 1 2 3 4 5 ters, 3 düz örüyorum. 1 2 3 düz, 5 ters. 1 2 3 4 5 ters ördüm. 3 düz öreceğim. 1 2 3 düz, 5 ters örüyorum. 1 2 3 4 5 ters ördüm. 3 düz. 1 2 3 düzümü de ördüm. Son 5 tersim. 1 2 3 4 5 tersimi örüp 3 düzümü örüp bitiriyorum. İkinci sıramızda bitirdik. Üçüncü sıramızda ilmeklerimizi geldiği gibi öreceğiz. Yani 3 tane tersim var. 3 ters örüyorum. 3 ters, 5 tane düz. 1 2 3 4 5 3 ters, 1 2 3 5 düz. 1 2 3 4 5 3 ters, 1 2 3 5 ters, 5 düzümü örüyorum. 1 2 3 4 5 3 ters örüyorum. 1 2 3 5 düz. 1 2 3 4 5 düz. 3 ters öreceğim. 1 2 3 5 düz örüyorum. 1 2 3 4 5 düzümü ördüm. Bir tane kenar ilmeğimi de ters örüp 3. sıramı bitiriyorum. 4. sırada yine aynen geldiği gibi öreceğim ilmeklerimi. Bir kenar ilmeğimi ördüm düz. 5 tane tersim var. 5 tersimi örüyorum. 1 2 3 4 5 3 tane düz. 1 2 3 5 ters. 1 2 3 4, 5 tersimi ördüm. 3 düzümü örüyorum. 1, 2, 3. Bu sırayı da bu şekilde örüp tamamlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ters, 3 düz. 1, 2, 3 düz. 5 ters, 1, 2, 3, 4, 5 ters, 3 düzümü örüyorum. 1, 2, 3, 5 ters, 1, 2, 3, 4, 5. 3 düzümü örüp 4. sıramı da bitirmiş oluyorum. 5. sıramızda bu sefer eksiltme yapacağız. Yine 3 ilmeğim ters geldiği gibi öreceğim. 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. Şimdi bu su damlasında bulunan 5 düz ilmeğimden 2 tanesini birlikte kesiyorum, örüyorum. Bir tane örüyorum. Son 2 ilmeğimi su damlasındakini yer değiştireceğim. Arkadaki ilmek öne, öndeki ilmek arkaya gidecek. Öndekini arkaya veriyorum, koyuyorum. Arkadakini de öne alıp ikisini birlikte örüyorum. 1, 2, 3 ters örüyorum. Su damlasına gelince yine her iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Bir ilmek örüyorum. Su damlasındaki son iki ilmeği yer değiştireceğim. Öndeki ilmeği arkaya alıyorum. Arkadaki ilmeği öne alıp ikisini birlikte kesiyorum. 3 tane tersimi örüyorum. Su damlasındaki iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Bir ilmek örüyorum. Su damlasındaki son iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Öndeki ilmeği arkaya, arkadaki ilmeği öne alıp ikisini birlikte kesiyorum. Bu sırayı da bu şekilde örüp bitireceğim. 3 ters ördük. Kestim. Bir ilmek ördüm. Yer değiştirdim. İlmeklerimi birlikte kestim. 3 ters. Su damlasının son modelini kesiyorum. Kestim iki ilmeğimi, bir ördüm. Son iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Öndekini arkaya, arkadakini öne alıp ikisini birlikte kesiyorum. Son ilmeğimde, kenar ilmeğimde onu da ters örüp 5. sıramı bitiriyorum. 6. sıramda bütün örgülerimi, ilmeklerimi geldiği gibi öreceğim. Kenar ilmeğim düzdü. Düz örüyorum. 3 tane tersim var. 2, 3 tersimi ördüm. 3 düz, 1, 2, 3 düz, 3 ters, 1, 2, 3, 3 ters ördüm. 3 düz örüyorum. 1, 2, 3. Bu sıra bu şekilde 3 düz, 3 ters olarak örüp bitireceğim. 3.
6. sıramızı da bu şekilde tamamladık. 7. sıramıza geldik. Bu son sıramız. Son sıramızda daha önce dediğim gibi bu su damlalarını keseceğiz. 3 ilmeğim kalmıştı su damlamda. 3'ünü keseceğim. Bu ters olan örgülerimin ortadaki örgüden 5 ilmek çıkarıp tekrar yeni su damlasını oluşturmuş olacağım. 3 tersim var. Bir tanesini örüyorum tersimin. Bu tersimin ortadaki kalan ikinci ilmeğimden 5 ilmek çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi çıkardım. Bir tersimi ördüm. Su damlasından son kalan 3 ilmeğimden yine de yer değiştirip o şekilde keseceğim. Daha düzgün olsun diye. Bu iki ilmeğimi yine de yer değiştiriyorum. Bu öndeki ilmeği arkaya, arkadakini öne getirip 3 ilmeğimi birden örüyorum. Kesme işlemini gerçekleştirmiş oluyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir ilmekten 5 ilmek çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi çıkardım. Tersimi örüyorum. Su damlasındaki son 3 ilmeğimin ikisini, ilk ikisini alıyorum. Öndeki ilmek arkaya, arkadaki ilmek öne. Üçünü birlikte örüyorum ve kesmiş oluyorum. Bir ilmeğe düşmüş oluyor 3 ilmeğim. Bir ters örüp ikinci ilmeğimden 5 ilmek çıkarıyorum. 2, 3, 4, 5. Tersimi örüyorum bir tane. Su damlasındaki ilk iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Öndekini arkaya, arkadakini öne ve üçünü birlikte kesiyorum. Ters ilmeğimi örüp bir ilmek çıkarıyorum. 5 ilmek çıkarıyorum. Bir ilmekten. Bu sırayı da bu şekilde örüp bitireceğim. 7 sırada örneğimiz oluştu. Bitirmiş olduk su damlalarımızı. Size son kez bir şey daha göstermek istiyorum. Burada da Şu 5 ilmek, 3 son kalan 3 ilmeğimizi kesmiştik. Bunları 3 ters, 5 düz olarak öreceğiz. İlk sırada ördüğümüz gibi, fakat burada bir tanesi ters geliyor. Onu düz yapacağız. Yani bu ilk ilmeğimi düz örüyorum. İkinci ilmeğim ters kalmış oluyor. O ters kalanı da düz öreceğim. 3 tane düz örmüş oldum. Bir ilmekten 5 ilmek çıkardım. İlmeklerimi de ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ters. Bu 3 tanesini düz öreceğim. Zaten bir tanesi düz gelmişti. Bu ters olanı da düz örüyorum. Düzü de düz örüp bu şekilde örgümü örmeye devam ediyorum. Gayet güzel, şık bir model. Dediğim gibi bütün örgülerinizde uygulayabileceğiniz güzel bir model. Eğer sizler de benim videomu faydalı bulduysanız beğen butonuna basıp paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için abone olup bildirimlere açmanız yeterli olacaktır. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.